Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Ee, başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım inşallah. Arkadaşlar hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Almanların Nibelungen Destanı'nda Etzel adıyla anılan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar Nibelungen Destanı'nda biliyorsunuz ki Hunlarla Cermen e, mücadelelerine yer veriliyor. E, bu noktada destanda Etzel adıyla anılan Türk hükümdarı ise Avrupa Hun Devleti'nin en önemli, en parlak zamanını yaşatan kimdir? Attila'dır. Burada cevabımız Attila olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Hindistan'a düzenlediği seferlerle bugünkü Pakistan ve Bangladeş devletlerinin kurulmasına zemin hazırlayan, bu yüzden Hindistan Fatihi olarak anılan Türk İslam hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kimdir arkadaşlar? Gazneli Sultan Mahmud'dur. E, Gazneli Mahmud biliyorsunuz ki Hindistan'a on yedi sefer düzenliyor ve bu seferlerin sonucunda İslamiyet'in Hindistan'ın kuzey kesimlerinde yayılmasını sağlamıştır. Bu nedenle Gazneli Mahmud'a Hindistan Fatihi adı verilmiştir. Bugünkü Pakistan ve Bangladeş devletlerinin e, İslamiyet'i benimsemesindeki temel sebep e, Gazneli Mahmud'un Hindistan seferidir. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Anadolu'nun ilk rasathanesi kabul edilen Kırşehir'deki Caca Bey Medresesi aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinin dönemine aittir diye sormuş. Arkadaşlar Caca Bey Medresesi kime aittir? Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Anadolu'nun ilk rasathanesi olarak kabul edilmektedir. Nerede yer alıyor? Kırşehir'de yer aldığında unutmayalım. Osmanlı padişahları Kayser-i Rum unvanını aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda kullanmaya başlamışlardır? Soru sorulmuş. Arkadaşlar Kayser-i Rum ne anlamına geliyor? Roma Sezarı anlamına geliyor arkadaşlar. E biliyorsunuz ki dört yüz yetmiş altıda e, Batı'yı yıkılan, e, batısı yıkılan arkadaşlar Roma İmparatorluğu'nun İstanbul'un fethiyle doğusu yani Bizans yıkılmış oluyor. Bundan dolayı da Osmanlı padişahları özellikle Fatih e, kendini Roma İmparatorluğu'nun varisi olarak görmüş ve bu unvanı kullanmıştır. Bu durum e, İstanbul'un fethedilmesiyle olmuştur. Cevabımız C şıkkı oldu. beşe geldik. Osmanlı Devleti'nde ticaret yolları üzerindeki geçitlerde güvenlik sistemini sağlayan teşkilat aşağıdakilerden hangisidir demiş. Menzil, lonca, mekkarit, hirfet, derbenti vermiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ticaret yolları üzerindeki geçitlerin güvenliğini sağlayan teşkilata biz ne diyorduk? Derbent Teşkilatı adını veriyorduk. Bakıldığı zaman arkadaşlar e, menzil teşkilatı biliyorsunuz ki e, ulaklar vasıtasıyla haberleşme işini sağlayan teşkilattı. Lonca esnaf örgütü, örgütüydü. Mekkari neydi? Bu da yolcu ve yük taşımacılığını meslek edinen gruptu. Hirfet ise loncaların içindeki meslek gruplarıydı. Osmanlı Devleti'nin ülkede yaşayan toplulukları din ya da mezhep esasına göre örgütleyerek yönetme biçimine ne ad verilir? Ö S Y M arkadaşlar sık sık sorduğu bir kavramdır bu. İki senede bir sorar bu kavramı. Herhangi bir sınavda, tek bir sınavda değil. Birçok kurum sınav var biliyorsunuz. Onların birinde soruyor muhakkak bu soruyu. Nedir cevabımız? Millet sistemi arkadaşlar. Millet sistemi biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nin ülke sınırları içinde yaşayan toplulukları din ya da mezhep esasına göre örgütleyerek yönetme biçimine diyoruz millet sistemini. Osmanlı Devleti'nde örfi kanunların düzenlenmesinden sorumlu olan ve bundan dolayı müfti kanun olarak bilinen devlet adamı arkadaşlar kimdir? Nişancıdır. Bakın nişancıyı unutmayın. Örfi kanunların düzenlenmesinden sorumlu olduğunu unutmayın ve müfti kanun olarak biliniyor nişancı. Burada cevabımız D şıkkı oldu. Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçmesinden sonra Anadolu'nun Müslüman Türk halkından buralara yerleştirilenlere verilen ve günümüzde de Balkan Türkleri için kullanılan ifade hangisidir demiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Rumeli'nin fethinden sonra Anadolu'dan bu bölgeye iskan ettiği Müslüman Türk halka biz ne diyoruz? Evladı Fatihan adını veriyoruz ve günümüzde de Balkan Türkleri ifadesini kullanıyoruz. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. dokuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde kullanılan madeni para çeşitlerinden birisi değildir demiş. Sikke, Mecidiye, Sultani, Kaime, Akçe'yi vermiş. Kaime biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde Sultan Abdülmecid zamanında arkadaşlar bastırılan kağıt paraydı. Diğerleri ise nedir? Madeni para çeşitleridir. Sikke, Mecidiye, Sultani ve Akçe bunlar madeni para çeşitleri arasında yer alıyor. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı dediğimiz doksan üç Harbi arkadaşlar sırasında Erzurum'un Aziziye tabyasında düşmana karşı direnişin sembolü haline gelen kadın kahraman kimdi arkadaşlar? Nene Hatun. Nene Hatun'u lütfen unutmayalım. doksan üç Harbi'nde olduğunu unutmayalım. Ee, birçoğumuz ne olarak biliyor? Kurtuluş Savaşı'nın kadın kahramanı olarak biliyor ama arkadaşlar doksan üç Harbi'nin kadın kahramanıdır kendisi. Burada cevabımız C şıkkı oldu. on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'nin Mısır, Hindistan ve Orta Doğu petrollerini tehdit eden genişleme siyasetine tepki olarak ortaya çıkan Almanya Osmanlı Devleti Ortak Projesi arkadaşlar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Süveyş Kanalı, Hamidiye Alayları, Berlin-Bağdat Demiryolu, İtibarı Milli Bankası, Teşkilat-ı Mahsusa'yı vermiş. Arkadaşlar ikinci Abdülhamit döneminde Osmanlı-Alman yakınlaşmasının bir sonucu olarak Almanya'ya Berlin-Bağdat Demiryolu imtiyazı veriliyor.
E, Almanya'nın bu projeyle İngiltere'nin Mısır, Hindistan ve Orta Doğu petrollerini tehdit eden genişleme siyasetini engelleme düşüncesi vardır. Bu noktada cevabımız C şıkkı oldu. bin sekiz yüz altmış beşte eğitim olanağından yoksun yetim çocukların bu halktan yararlanmasını sağ-, e, sağlamak amacıyla İstanbul'da açılan okul aşağıdakilerden hangisidir demiş. bin sekiz yüz altmış beşte İstanbul'da açılan ve günümüzde de faaliyet gösteren bu okul nedir? Darüşşafaka'dır arkadaşlar. Darüşşafaka'dır. E, Mektebi Mülkiye sivil devlet adamı yetiştiriliyor. Darül Muallim'in biliyorsunuz ki arkadaşlar öğretmen yetiştirmek, e, için açılmıştır. Erkek öğretmen. Darülfünun biliyorsunuz ki ilk modern Osmanlı Üniversitesi'dir. Darül Acize ise ikinci Abdülhamit döneminde kurulmuş olan Kimsesizler, Acizler Evi'dir. on üçe geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonunda kaybettiği topraklardan biri değildir demiş. Batı Trakya'yı kaybediyoruz. Ege Adaları'nı, Makedonya'yı, Arnavutluğu kaybediyoruz arkadaşlar bunların hepsini. Ancak Mora biliyorsunuz ki bin sekiz yüz yirmi dokuzda Yunanistan'ın bağımsızlığını ilan etmesiyle Osmanlı'nın elinden çıkmıştır. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda Medine'yi Arap çetelerine ve İngilizlere karşı üç yıla yakın başarıyla savunan, Mondros Ateşkesi'ne rağmen teslim olmayı reddederek Ocak bin dokuz yüz on dokuza kadar direnen Osmanlı komutanı kimdir? Arkadaşlar Medine Müdafisi, Çöl Kaplanı gibi, e, ünvanlar verilen kimdir bu ismimiz? Fahrettin Paşa'dır. Fahrettin Paşa arkadaşlar önemlidir. Daha sonra Türkkan, buraya yazıyorum. Türkkan soyadını alacaktır. Mustafa Kemal geldikleri gibi giderler sözünü aşağıdaki gelişmelerin hangisi üzerine söylemiştir? Mustafa Kemal biliyorsunuz ki bu sözü arkadaşlar Boğazların İtilaf Devletleri tarafından işgali üzerine söylemiştir. Ee, on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde Suriye'den İstanbul'a gelişinde İstanbul Boğazı'ndaki işgal gemilerini görünce Mustafa Kemal geldikleri gibi giderler demiştir. Bu sözü, bu söz önemlidir arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nda Galip Hoca takma adıyla Batı cephesinde mücadelenin örgütlenmesine katkıda bulunan kişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Özellikle Nazilli Kongresi'ni toplayan ve buna başkanlık eden Galip Hoca takma adını kullanan kimdir? Celal Bayar'dır. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı oldu. on yediye geldik. Kurtuluş Savaşı'nda Yunan ordusu komutanı General Trikopis bir kısım üst düzey Yunan subayının da esir alındığı savaş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Büyük Taarruz dediğimiz Başkomutanlık Meydan Savaşı biliyorsunuz ile Yunanlar Anadolu'dan atılıyor. Bu savaş sırasında Uşak dolaylarında Yunanlarla yapılan savaş sırasında Yunan Başkomutanı Trikopis ve bazı üst düzey Yunan subayları Türkiye Büyük Millet Meclisi Ordusu tarafından esir alınmış oluyor. Cevabımız E şıkkı oldu.
Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesini hedef alan siya-, e, isyanların bastırılmasında hangisinin katkısından söz edilemez demiş. Kuvayi Seyyare, Merkez Ordusu, Seyyar Jandarma Birlikleri, İstiklal Mahkemeleri, Kuvayi İnzibatiye'yi vermiş. Kuvayi İnzibatiye diğer adıyla Halifelik Ordusu. İstanbul Hükümeti tarafından e, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Kuvayi Milliye karşı kuruluyor arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanları bastırması beklenemez bu durumda. E, Kuvayi Seyyare yani Çerkez Ethem Birlikleri birinci İnönü Savaşı'na kadar hem Yunanlarla mücadele ediyor hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyanlara bastırmada görev alıyor. Merkez Ordusu, Seyyar Jandarma Birlikleri ve İstiklal Mahkemeleri de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesini hedef alan isyanların bastırılmasında etkilidir. Lozan Antlaşması'na göre Türkiye Osmanlı borçlarından kendi payına düşen miktarı birimlerinin hangilerinden ödemeyi kabul etmiştir sorusu sorulmuş arkadaşlar. Bakıldığı zaman Türkiye bunu e, Türk lirası ve Fransız frangıyla ödemeyi kabul etmiştir. Cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Hangisi on dört Haziran bin dokuz yüz otuz beşte Türkiye'nin yeraltı kaynaklarını işletmek ve madencilik sektörünün parasal sorunlarını çözmek amacıyla kurulmuştur diyor. Kurulan hangisidir arkadaşlar? Etibank'tır. bin dokuz yüz otuz beşte birinci beş yıllık sanayi planının uygulanmaya başlanmasıyla madencilik sektörüne yönelik olarak biliyorsunuz ki M T A dediğimiz Maden Tetkik Arama Enstitüsü ve Etibank kurulmuş oluyor arkadaşlar. Burada soru kökünde sektörün parasal sorunları ifadesi yer aldığı için cevabımız Etibank oldu. Sakın maden tetkiğe gitmeyiniz. Bir diğer sorumuza geldik. bin dokuz yüz yirmi dörtte ilk Türk uçağını yapan, bin dokuz yüz elli dörtte de Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sivil havayolu şirketini kurarak ülkemize havacılığın gelişmesine hizmet eden Türk pilot ve mühendisi arkadaşlar kimdir? Vecihi Hürkuş'tur. Vecihi Hürkuş önemlidir. Sınavda her an çıkabilir. İlk Türk uça-, e, uçağını yapmıştır ve ilk sivil havayolu şirketini kurmuştur Vecihi Hürkuş. Mustafa Kemal'in fikirlerimin babası dediği Diyarbakır'da çıkardığı küçük mecmua ile milli mücadeleye destek veren yazar kimdir arkadaşlar? Ziya Gökalp'tir. Ziya Gökalp'e Mustafa Kemal fikirlerimin babası adını vermiştir. Atatürk dönemi dış politikasının bin dokuz yüz otuzdan sonraki baş, e, başlıca faaliyet alanı hangisi olmuştur diyor. Lozan'dan kalan sorunların çözümlenmemesi, çözümlenmesi mi? Hayır. Lozan'dan kalan sorunlar yirmi üç otuz arası çözümleniyor. Bize otuzdan sonrasını soruyor. Türkiye-Irak sınırının belirlenmesi arkadaşlar yirmi üç otuz arasıdır yirmi altı tarihinde. Hatay'ın ana vatana katılması bakıldığı zaman evet otuzdan sonradır ama başlıca faaliyet alanı değildir. E, nedir başlıca, başlıca faaliyet alanı? Almanya ve İtalya'nın barışı tehdit eden politikalarına karşı Türkiye'nin çıkarlarının korunmasıdır arkadaşlar. otuzdan sonraki durum. otuzdan önce de Lozan'dan kalan sorunlar çözülüyor. İki başlık altında inceleniyor, inceleniyor biliyorsunuz ki bu durum.
Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz yedi yılında Hatay sorununun gündeme, e, gündemde olduğu bir dönemde Kurun gazetesinde Başbakan İsmet İnönü ve hükümet hakkındaki eleştiri yazılarını kaleme alırken aşağıdaki isimlerden hangisini kullanmıştır diyor. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Asım Uz takma adıyla Kurun gazetesinde İsmet İnönü hükümetini eleştirmiştir Hatay sorunu için. Bir diğer sorumuza geldik. Demokrat Parti'nin kurucular arasında yer alan Dışişleri Bakanı olarak görev yaptığı bin dokuz yüz elli elli altı arası dönemde de Türkiye'nin NATO'ya girişinde etkin rol oynayan aydın ve siyaset adamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu ismimiz kimdir? Fuat Köprülü'dür. Arkadaşlar Dışişleri Bakanı olarak görev yapmıştır. E, biliyorsunuz ki bin dokuz yüz kırk beşte e, dörtlü takriri veren ve daha sonra da Demokrat Parti'yi kuran dört kişiden biridir Fuat Köprülü. elli elli altı yıllar arasında da Dışişleri Bakanı olarak görev yapmıştır. Ve bu dönemde de NATO özellikle Balkan İttifakı ve Bağdat Paktı gibi oluşumlara dahil olmuştur Fuat Köprülü döneminde. Arapçada yeniden diriliş anlamına gelen ve Orta Doğu'da sosyalist, laik, birleşik bir Arap devleti kurmayı hedefleyen Baas Partisi'nin iktidara geldiği ülkeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bu ülkeler biliyorsunuz ki nedir? Irak ve Suriye'dir arkadaşlar. E, bunu unutmayalım. Bir bilgidir. Baas Partisi'nin iktidara gelmesi Arapçada yeniden diriliş anlamına geliyor. Irak ve Suriye arkadaşlar iktidara geliyor. Son sorumuza geldik. Aşağıdaki sorunlardan hangisinin günümüzde Türkiye ile Yunanistan ilişkilerinin seyrini etkilediği savunulamaz demiş. Kıbrıs etkiliyor. Batı Trakya Türkleri etkiliyor. Kosova'nın bağımsızlığı etkilemiyor. Kosova biliyorsunuz ki iki bin sekiz yılında bağımsızlığını ilan etmiştir. Ee, Türkiye ve Yunanistan Kosova'nın tanınması sürecinde farklı politikalar izlemiş olsalar da bu durum iki ülke arasında günümüzde bir sorun oluşturmamaktadır. Ege kıta sahanlığı sorun, Akdeniz'deki petrol faaliyetleri sorundur. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar ne yaptık? Sizlerle beraber yirmi yedi adet soruyu görmüş olduk. Ee, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bizleri Instagram adresimiz olan Furkan Hoca ile Tarih kanalından, e, sayfasından takip edebilirsiniz. Telegram grubumuz var Furkan Hoca ile Tarih. Oraya da gelip arkadaşlar gruba katılabilirsiniz. Yaklaşık orada da bin kişi olduk. E, sohbet muhabbet edebilirsiniz oraya gelip. Videomuzu izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.